Alır mıyız senden bir See You Again?
Yok, yok. Öyle herkese çalmam ben, söylemem yani.
Hadi şimdi o zaman benle alakalı en hatırladığın anını anlat.
En hatırladığım anı.
Nasıl bir soru bilmiyorum ama yani işte en hatırladığın anını anlat.
Ay bir tane vardı, onu anlatsam mı bilmiyorum şu an.
Neyle alakalı?
Benim okulun ilk günü Çankaya Lisesi'nde.
Çocuk dövdüğüm mü?
<laughs> Hayır, çocuk dövdüğünde ilk sınıfa gelip şekil yaptığın. Anlatayım mı?
Çok ayrıntısına kadar anlatma.
<laughs> Arkadaşlar anlatıyorum.
Şimdi önce şöyle bir dipnot geçmem gerekiyor. Ben her zaman bizim dört kardeş arasında en şeydim. Böyle ailenin savunucusu gibiydim, tamam mı? Adalet savunucusu falan böyle. Bizim mesela kardeşlerim arasında bir sıkıntı çıktığı zaman mevzuya hep ben giderdim abi. <laughs> Öyle bir huyum var, tamam mı? Çünkü kardeşlerim benim hep en şey noktamdır. Hani zaafımdır. Ve ya her insanda olduğu gibi aslında. O yüzden her zaman mesela zarar gelmesinden çok korkardım bizimkilere. Racondan kastın şey değil herhalde. Yani gidip racon hayırdır falan filan değil yani. Neyse anlat şimdi. Bizim açık.
Abi okulun ilk günü liseye daha yeni girmişim. Daha genç bir şeyim yani, tamam mı? Sınıfa girer girmez abi bir tane böyle rüzgar esti. Zang diye. Anna Deniz Şaylan sınıfıma girdi abi. Sonra gitti işte bu çocuk buranın şeyi falan işte reisi olacak falan filan böyle şekilli şekilli konuşmalar.
Ya öyle olmadı. Dedim ki bu okul dedim. Şimdi aynı lisede okuyorduk biz. Belki de yani şimdi yakışıklı çocuk. O zamanlar da böyle çok tatlı bir suratı vardı. Belki şu anki kadar şey değil. Daha yani çok daha masum ve küçüktü. Ben böyle şeyleri falan hiç kaldıramazdım. Hani benim kardeşlerime karşı herhangi bir şekilde böyle atar yapılsın, şey yapılsın falan kaldıramazdım. Ve aynı okulda okuduğumuz için de önceden o okulda zaten bir tanınmışlığım vardı derken bir okuldakiler beni bilirlerdi. Ve gittim sadece Berk'in şeyine, sınıfına minik bir uyarı geçtim. Dedim ki bir sıkıntı olursa hani arkadaşlar benle karşı karşıya kalmak zorunda kalırsınız demiştim. <laughs> Hatta size bir anı daha anlatayım aklıma gelmişken. Bir gün ne zaman oluyor? İlkokuldayız. Şimdi ben de bayağı, ben cidden yani nereden geliyor bilmiyorum. Tam iyilikten falan değil ama çok adalet savunucusu bir insanımdır, tamam mı? Tabii eskiden bunun için kaba kuvvete başvurabilirdim. Artık öyle bir şeyim yok. Büyüdük sonuçta hepimiz ama. Bir gün Berk ağlayarak yanıma geldi. Hepimiz aynı ilkokuldayız. Anlayacaksın şimdi hangi anı olduğunu. Ağlayarak yanıma geldi işte böyle kötüyüm mötüyüm falan filan diye. Ben de o zaman 6. sınıf mıyım? Berk de 4 oluyor işte. Ne oldu aşkım dedim, bir tanem falan filan böyle. Dedi ki beni dedi sizin 6. sınıflardan biri dövdü dedi.
Dedim ki Allah Allah dedim. Hatırladın mı? Dedim ki nasıl yani falan dedim işte. Böyle dedi ki bildiğin ağzıma etti dedi yani. Ondan sonra ben tabii alevler böyle vücudumda var ya, hani alev püskürmeye başladım. Arkadaşlar ben çocuğu buldum. Çocuğu yere yatırdım ve üstünde zıpladım çocuğun. Bu anı gerçek. <laughs> Yani çocuğu düşürdüm ve çocuğun üstünde zıpladım. Dedim ki bir daha benim kardeşime dokunursan dedim, çok daha kötüsüyle karşı karşıya kalırsın dedim. <laughs> Yine yaparsın dersiniz. Berk için yaparım abi. Fuat için, kardeşlerim için yaparım yani.
Ya şu an yapmasına gerçi gerek yok da çok fazla.
Ay, şu an hiç öyle bir şey yapmam yani. Artık şey değiliz. Ne denir? <laughs>
Bu şaka maka benim 3-4 tane dayak yeme anım var ya.
Kro değiliz.
Ciddi anlamda dayak yeme anım var yani.
Peki bir şey, dayak yeme anılarından sonra arkadan gelen o kahraman kim oluyordu?
Üçünde sen oldun, birinde yetişememiştin. Çoktan amel defterim has been closed'tu yani.
Abi. Amel defterim has been closed ne ya?
<laughs> Amel defterimi kapatmışlardı abi çoktan yani, çok ciddiyim.
<laughs> Yani kısacası Berk'in mevzularına genelde ben giderdim abi. <laughs> Hiç de acımam ha. Hiç acımam yani gerçekten. Böyle bir şeyi eğer hani yüreği yiyorsa kardeşime dokunmayı, karşısında beni bulur abi. <laughs>